Sorunuzun cevabı bekleniyor. Lütfen bekleyiniz.
Nasıl yapacağız şimdi?
Mustafa Gümüş şu an okulda mı? Onaylıyor musunuz?
Mustafa Gümüş okulda mı?
Mustafa Gümüş okulda mı? Onaylıyor musunuz?
Evet.
Sorunuzun cevabı bekleniyor. Lütfen bekleyiniz. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Soru sormak istiyorum.
Sorunuzun cevabı bekleniyor. Lütfen bekleyiniz.
Ya da
Size doğru mu geldi?
Orası çıkmasın ya.
Yok, görünebilir.
Yok, daha gönderiyor.
Bir sunucuyla bağlanması 10-15 saniye sürüyor. O arada internetin hızıyla ilgili aslında. Burada da biraz
Yok, internet zayıf.
Sorunuzun cevabı bekleniyor.
Zayıf.
Lütfen bekleyiniz. Sorunuzun cevabı bekleniyor.
Maskenizi taktığınız için teşekkür ederim. Lütfen maskenizi takınız.
Size maskenizi takın.
Maskenizi taktığınız için teşekkür ederim.
Bir yerden iyiymiş ya. Burası bir yerden iyiymiş.
Allah.
Teşekkür ederim.
Şu aşağıdakiler
Maskenizi tak. Lütfen maskenizi takınız.
Şu an maskeyi görür.
Kafası karıştı.
Maske var.
Maskenizi taktığınız için teşekkür ederim.
Evet. Bu şekilde.
Yani sanki
Söyleyin isterseniz.
Maskenizi taktığınız için
Onu şuradan şu anda görüntüsü o mu?
Şu an bakın şey
teşekkür ederim.
Yok yani şu
yaptım.
Maskenizi taktığınız için teşekkür ederim.
Müdürüm bunu da hafta sonu soru sormak istiyorum.
Lütfen sorunuzu ve iletişim bilgilerinizi söyler misiniz?
Sesi aç. Çok kişi olduğu için ondan.
Görsel tasarım olarak şey yapıyoruz ama burada daha çok biraz da işin o tarafı var. Yani tamamen özgün bir yazılımın, orijinal bir yazılımın ortaya konulması çok ciddi bir şey yani.
Bilsem lisemizde şu anda Bilim Sanat Merkezimizde daha doğrusu bulunmaktayız. Bilim Sanat Merkezimiz Ar-Ge ekipleri tarafından Covid-19 sürecinde yapay zekayı ön plana çıkararak burada bir robot üretimine arkadaşlarımız başlamışlar. Ben başta böyle bir düşüncelerden dolayı başta okul yöneticilerimiz olmak üzere emeği geçen bütün meslektaşlarımı kutluyorum. Bu yapay zekayla, bu robotla ne iş yapacağız derseniz, biliyorsunuz Covid sürecinde 3 tane bizim temel esasımız var. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymaktır. Toplumun da belki en çok uymak istemediği veya zorlanarak uyduğu bu üç şeyin birisi maske takmaktır. Arkadaşlarımızın yapmış olduğu gerçekten bu değerli çalışma sayesinde bu robotumuz herhangi bir kurumda, herhangi bir alanda görev yaptığı zaman oradaki maskesiz insanları gördüğünde uyarı gönderiyor. Lütfen maskenizi takın diyor ve bunu birkaç defa tekrar ediyor. Maskesini takmadığı zaman da tekrar tekrar bu uyarılarını sürdürüyor. O maskesini takan kişilere de tekrar teşekkür ederek maskesini taktığı için ödüllendiriyor. Gerçekten değerli bir çalışma. Arkadaşların emeklerine, yüreklerine sağlık. Yani biliyorsunuz ülkeleri sarsan, ülkelerin kalkınmasına her anlamda yardımcı olan bir eser ortaya çıkıyor. Bu eser bazen bakıyorsunuz dünyanın gündemini oluşturuyor. Çok ileri safhalara gidiyor. Ben bu arkadaşlarımın gerçekten çok değerli bir çalışma yaptıklarına şahit oldum. Yani ellerine sağlık diyorum. İnşallah bu çalışmalarını daha da ileri seviyeye taşırlar. Biliyorsunuz 21. yüzyılın şu anda bilim çağı, bilişim çağı olduğunu hepimiz biliyoruz. Her alanda da yapay zekanın ön planda yer aldığını ve rol aldığını da hep birlikte görmekteyiz. Umut ediyoruz bu çağda ülkemiz böyle çalışkan, başarılı arkadaşlarımız sayesinde yerlerini alacaklardır.
Bu projemiz yaklaşık 3 ay önce Mustafa Gümüş hocamla beraber bir telefon görüşmesiyle başladı. Tabii bu süreçte bir ay önce Japonya'da da buna benzer bir ürün ortaya çıktı. Tabii biz o zaman projeye başlamıştık. Onu görünce tabii biraz <laughs> şey olduk ama projemizi yürütmeye devam ettik.
Projemiz, robotumuz maskeli ve maskesiz kişileri görüntülerden algılayabiliyor. İnsanların etrafında gezerek onları Covid kapsamında bilgilendirebiliyor. Eğer kişi maskesini takmamışsa bu kişiye bilgi verdikten sonra eğer bir kurum içindeyse ilgili amire maske takmayan kişileri mail olarak bildiriyor. Bunun yanında bizim bu robotumuz tamamen kablosuz olarak programlanabiliyor. Otonom kontrolleri güncellenebiliyor. Uzaktan kontrol edebildiğimiz bir cihaz ve kodlarını değiştirebildiğimiz bir cihaz. Ayrıca robotumuza entegre ettiğimiz bir sesli asistan var. Bu sesli asistanla Covid'den dolayı kişilere ulaşılmıyor biliyorsunuz, kurum amirlerine. Bir vatandaşın kurum amirini ziyaret etmesi şu anda sıkıntılı bir durum. Biz bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak için robotumuzu danışmanların olduğu yere bırakacağız. Vatandaşlar robota soru soracak. Robot da ilgili amire internet yoluyla mesajı bildiriyor. Belli bir süre içinde eğer ilgili kişi cevapladığı zaman robot da vatandaşımıza okuyacak.
Burada Ar-Ge ekibi olarak bazı çalışmalarımız geçmişte olduğu gibi şimdi de devam etmekte. Daha önce siperlik yapımında Adıyaman'a ve bölgeye 5000'e yakın siperlik yapmıştık. Ekibimizle pandemi sürecinde acaba daha ülkeye, insanlarımıza nasıl faydalı olabiliriz, ne katabiliriz diye düşündük ve bunun üzerinde şöyle bir fikir ortaya çıktı. İnsanlar maske takma konusunda başka şahıslar tarafından uyarıldığında tepki görebiliyorlar. Bu tepkiyi bir robot eğer uyarıyı bir robot yaparsa bu tepkiyi daha da minimuma indirme şansımız olabilir. Robotumuz maskeyi tanıyor. Maske takan kişilerin maske takıp takmadığına bakıyor. Eğer maske takmışsa bu konuda teşekkür ediyor. Takmamışsa takması konusunda uyarılarda bulunuyor. Otonom olarak hareket edebilen bir robot. Herhangi bir kurumda, hastanede, alışveriş merkezinde, bir okulda kullanılabilecek nitelikte haritalandırma yaparak herhangi bir alanda dolaştırabiliyoruz robotumuzu ve bu sayede robot o mekanda bulunan insanları uyarabiliyor. İnsan gördüğünde durup 5 saniye süreyle uyarıp maskesini takması konusunda gerekli şeyleri söylüyor. Ayrıca engel tanıyabiliyor.
Taktığınız için teşekkür
Kendi etrafında dön.
Aslında şu dışarıda döndürsek olur mu? Bu zemin biraz şeydi.